Hikayemizin adı İyi Geceler Farecikler. Frances Watts, Judy Watson yazmışlar. Gel bakalım Erkan. Şimdi hikayeyi okuyalım. Çeviren Meltem Özdemir. Binbir Çiçek Kitaplar. Ormanın derinliklerinde bir ağacın dibinde ışık yanıyor kulübede. Acaba kim var içinde? Minik pencereden gözetleyince, minicik kapıdan bakınca dört farecik görünüyor içeride. Evet, dört farecik görünüyor. Mitzi yorgun, Bonnie uykulu. Peri gözyaşları döküyor. Cano hıçkırarak ağlıyor. Belli ki oynamaktan yorulmuş ve kirlenmişler. Artık yıkanıp yatma zamanı. Mitzi esniyor bir kere, Bonnie esniyor iki kere. Anne ve baba sesleniyor. Farecikler, yataklarınız sizi bekliyor. Dede akşam yemeğinden sonra çekilmiş bir kenara, başlamış uyuklamaya ve horlamaya. Başucunda bir itiş kakış, kıkır kıkır gülüşme. Bir uyanıyor ki üstünde dört tane küçük fare. Öp dedeyi bir yanağından, öp dedeyi iki yanağından. İyi geceler dede. İyi uykular farecikler. Mitzi ve Bonnie merdivenlerden yukarı koşturuyor. Hoplaya zıplaya birbiriyle yarışıyor. Diğer ikisi kaydırmaca oynuyor. Hop çıkıyorlar trabzana, vijit kayıyorlar aşağıya. Aman dikkat, Cano düşmek üzere. Neyse ki kuyruğundan yakalanıyor. Yol boyunca bir koşuşmaca, itişip kakışmaca. Tüm farecikler oyun oynama havasında. Anne bir kez içini çekiyor. Baba iki kez içini çekiyor. Yorgun değil miydi bunlar? Nasıl canlandılar böyle? Jump jump doğruca küvete atlamaca. Önce oyun, sonra yıkanma. Botlar suya bırakılıyor, çaylar ikram ediliyor, ördek suda yüzdürülüyor. Ve denizde bir fırtına. Yıka bıyıkları bir kere, yıka bıyıkları iki kere. Biraz da kulağımın arkasına anne. Sıra Peri'ye geliyor. O da her iyi fare gibi sessiz sakin oturuyor. Banyonun bitmesini bekliyor. Cano artık büyüdüğünü düşünüyor. Kendi kendime yıkanabilirim diyor. Ama banyosu gözyaşları içinde bitiyor. Çünkü sabun kaçıyor gözüne, burnuna ve kulaklarına.
Haşır huşur sürülüyor bedenlere havlular. Tepeden tırnağa, kuyruğa kurulanıyor yavrular. Ayaktan bıyığa her yeri sarıyor havluları. Artık ıslak kalanlar sadece anne ve babaları. Çeneye diş macunu, buruna diş macunu, bıyıklara diş macunu, diş macunu bulaşıyor her yere ve de Cano'nun ayaklarına mı? Ah seni gidi peri ah. Hoplaya, zıplaya, düşe kalka koridorda ilerliyor yavrular. Aman dikkat çocuklar, düşmeyin, canınız yanar sonra. Bir telaş, bir koşuşturmaca ile yola devam ediyor yavrular. Eğlenmenin ne kadar da çok yolu var. Haydi bakalım, pijamalar giyilsin, en güzel kitap seçilsin. Bir düğmeni ilikle, iki düğmeni ilikle, bir düğme atladım baba. Çizgili, benekli oldu artık fareler. Aman da neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş perinin kulakları, bıyıkları? Hah, gördüm işte senin kıpır kıpır kuyruğunu ve minicik ayaklarını. Peki ama benim niye düğmem yok? Diye sormuş. Haydi çabuk fareler, masal dinlemek isteyenler doğruca yatağa girsinler. Oku masalı bir defa, oku masalı iki defa. Bir kere daha baba. Bu kadar yeter ama. Şimdi başlar yastıkta, gözler sımsıkı kapalı. Fareler için uyku zamanı. İyi geceler Mitzi, seni güzel burunlu yavrucuk. İyi geceler Bonnie, sımsıkı sarıl bakalım oğulcuk. İyi geceler Peri, seni küçük sevimli farecik. Üstünü iyi ört minik Cano, sakın üşütmeyesin bebecik. Işıkları söndürüp yavaşça dışarı çıkalım. Çıt çıkarmadan sessizce ayrılalım. Ormanın derinliklerinde bir ağacın dibinde dört minik fare uyusunlar bakalım. İyi geceler farecikler. İyi geceler.